Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde Xiaomi uzun süredir merakla beklenen ve benim de katıldığım bir lansmanla Redmi Note on üç serisini tanıttı. Gelişmiş özellikleri, yeni tasarımları ve bence en önemlisi makul fiyatlarıyla Redmi Note on üç serisi piyasada epey ses getirmeye başladı bile. Seride Redmi Note on üç Pro Plus beş G, Note on üç Pro beş G, Note on üç Pro ve Note on üç modelleri yer alıyor. Ben de bu yeni seride yer alan ve kullanıcılar tarafından en çok ilgi gören modellerden biri olan Note on üç Pro'yu inceleme fırsatı buldum. Her zaman olduğu gibi bu tür incelemelerde kamera özelliklerini deneyimlemek için farklı ortamlarda çekimler yapmaya gayret ediyorum. Bu sefer yolum bir fotoğraf jürisi için Bingöl'e düştü. İstanbul'da kar görmeye hasret bir şekilde bekleşirken Bingöl'de müthiş kar fotoğrafları çekebileceğim için epey heyecanlandım doğrusu. Ancak gidince gördüm ki orada da en sıcak kışlardan biri yaşanıyor ve şehirde, e, kar yok. Ama biraz yukarılara iki bin metre civarlarında dağlara çıkınca sizler için güzel kar manzaraları çekebildim. Video içerisinde Note on üç Pro ile Bingöl'de çektiğim bu fotoğraf ve videoları da sizlerle paylaşacağım. Dilerseniz vakit kaybetmeden bu yeni modelin özellikleri, tasarımı ve tabii ki kamerası ile ilgili bilgileri konuşmaya başlayalım. Ancak ilk başta Redmi Note on üç Pro'nun tam bir fiyat performans telefonu olduğunu söylemeliyim. Bu çok önemli. Note on üç Pro uygun fiyatı ile dayanıklı estetik tasarım ve etkileyici görüntüleme özelliklerini sunuyor bize. Ben bu videoyu hazırlarken firmanın kendi web sitesinde on iki gigabayt hafıza, beş yüz on iki gigabayt depolama olan modeli yaklaşık on sekiz bin beş yüz T L, sekiz gigabayt ve iki yüz elli altı gigabayt depolama olan seçeneği ise yaklaşık on altı bin beş yüz T L fiyatla satılıyordu. Bu fiyatlar ve, e, karşılığında aldığınız donanım seçenekleri orta sınıfta gerçekten iddialı bir akıllı telefon modelini karşımıza çıkarıyor. Dilerseniz önce telefonun kamera özelliklerini konuşalım ve daha sonra diğer detaylara bakalım. Redmi Note on üç Pro'da kamera sistemi tamamen yenilenmiş diyebiliriz. Farklı alanlardaki fotoğrafçılık ihtiyaçlarını karşılamak için çok yönlü ve gelişmiş kamera özelliklerine yer verilmiş. Telefonun kamerası iki yüz milyon piksellik yüksek bir çözünürlük değer, değeriyle geliyor. Bu mod kamerada ayrı bir seçenek olarak kullanılıyor. Bu çok önemli. Normal fotoğraf modunu eğer kullanırsanız çözünürlük değeri yaklaşık on iki milyon piksel oluyor. Yüksek çözünürlük modunun ayrı olması bence iyi bir özellik. Aksi takdirde çekilen her fotoğraf gereğinden fazla yer kaplayıp paylaşımlar için de, e, çok uygun olmayabilir. O yüzden çektiğiniz konunun önemine göre bu modu, yani yüksek çözünürlük modunu kullanmak bence çok daha mantıklı. Ana kamerada optik görüntü sabitleyici kullanılmış. Çok önemli bu. Böylece düşük ışık şartlarında fotoğraf ve video çekimleri sarsıntısız ve kolayca yapılabiliyor. Yüksek çözünürlüğün sağladığı bir fayda da iki x ve dört x kayıpsız yakınlaştırma yapılabiliyor. Telefonun gördüğünüz arka kısmındaki kameralar dikkat çekici bir tasarıma sahip. Arka kısımda üç tane kameraya yer verilmiş. Oldukça büyük görünen İki kameradan üstteki az önce bahsettiğim gibi iki yüz milyon piksellik ana kamera. Bu kameranın optik tasarımı yedi lensli ve ultra düşük yansımalı optik kaplama ile ışık miktarını arttırıp gölgelenmeyi azaltmaya yardımcı oluyor. Ana kameranın diyafram değeri f bir nokta altmış beş. Sensör boyutu bir bölü bir nokta dört inç. İleri düzey görüntü işleme ile desteklenerek karmaşık ışık koşullarında bile iyi bir fotoğraf kalitesi sunabiliyor bizlere. Ana kameranın altında sekiz milyon piksellik f iki nokta iki diyafram değeri sunan ultra geniş açılı kamera yer alıyor. Sağ üstte gördüğünüz bu minik kamera ise iki milyon piksellik bir makro kamera. Bunun da diyafram değeri f iki nokta dört. Redmi Note on üç serisindeki bu yeni modeller Xiaomi Imaging Engine ile destekleniyor. Bu sayede daha kaliteli ve güvenilir bir fotoğraf performansı sunabiliyor bizlere. Yeni nesil fotoğrafçılık ve güçlü görüntü işleme özellikleri yine bu üst düzey mühendislik algoritmalarının temelini oluşturuyor diyebiliriz. Kamera modları arasında iki yüz milyon piksel, fotoğraf ve video dışında belgeler, portre, gece, pro, panorama, ağır çekim, hızlandırılmış çekim, uzun pozlama ve kısa film bulunuyor. Makro çekim, fotoğraf modundaki, e, üstteki pencereyi açınca seçilebiliyor. Burada ayrıca en boy, H D R, kılavuz çizgileri, A I kamera, e, zamanlayıcı, tilt shift, zamanlamalı seri çekim ve filigran ayarları da yapılabiliyor. Size hemen şunu söylemeliyim. Orta seviyede bir kamerada bu kadar detaylı ayarların olması fotoğraf çekme zevkinizi, e, arttırıyor diyebilirim. Her baktığımda farklı ayarlar gözüme çarpıyor ve biraz kurcalamaya çalışıyorum ve dakikalar geçiyor. Mesela uzun pozlama seçeneği o kadar güzel ki bu konuya eğer meraklıysanız iyi bir ortamda, iyi bir ışıkta harika kareler yakalamanız mümkün. Hızlandırılmış çekimde pek çok ayar yine yapılabiliyor. Hız ve kullanacağınız süreyi ayarlayabiliyorsunuz. Karlı dağlarda bu modda ben de birkaç deneme yaptım ve bir tanesini de sizlerle paylaşmak istedim. Ayrıca fotoğraf çekimlerinizde ortama göre kullanabileceğiniz pek çok filtre seçeneği de bulunuyor. Bu filtreler içerisinde, e, bazılarını oldukça sevdiğim ve Xiaomi'nin diğer modellerinde de benzer filtreler, yanlış hatırlamıyorsam onlarda da vardı. Note on üç Pro'nun ön kamerası ise on altı milyon piksellik ve diyafram değeri f iki nokta dört. Bu modelde otuz ve altmış F P S'de Full H D video kaydı yapılabiliyor. Belki burada dört K seçeneği de olsaydı güzel olurdu diye, e, düşünüyorum açıkçası. Şimdi gelin biraz da telefonun diğer özelliklerinden biraz bahsedelim. Note on üç Pro gece siyahı, benim kullandığım, test ettiğim daha doğrusu orman yeşili ve lavanta moru seç-, renk seçenekleriyle satılıyor. Ultra ince çerçeve ve şık bir tasarıma sahip olan yüz seksen sekiz gramlık bu model Yüksek kaliteli bir ekran sunuyor bize. Ekran altı nokta altmış yedi inç Full H D Plus AMOLED, yüz yirmi hertz yenileme hızı sayesinde gecikme olmadan sorunsuz kaydırmalar, ekrandan geçişler yapılabiliyor ve tüm görüntüleme deneyimleri daha akıcı, net ve keyifli hale geliyor. Ekran parlaklık değeri ise bin üç yüz nit maksimum. Uzun süreli izleme sırasında daha fazla konfor ve koruma için Redmi Note on üç serisi birçok üst düzey sertifikaya sahip. Okuma modu gibi çeşitli göz koruma özellikleri de geliyor bu modelde. Ayrıca kullanışlı ekran içi parmak izi sensörü de yer alıyor. Bu şekilde güvenli ve hızlı bir kullanım sağlanmış oluyor. Ön camda, e, Gorilla Glass, e, beş kullanılmış. I P elli dört toza ve su sıçramalarına karşı dayanıklılık sunan bu yeni model beş bin miliamperlik pil kapasitesi sunuyor bize. Kutudan altmış yedi wattlık hızlı şarj adaptörü çıkıyor. Pili yirmi dakikada yaklaşık yüzde elli, elli dakikada ise yaklaşık yüzde yüz doldurulabiliyor. Bu modelde akıllı pil şarj motoru kullanılıyor. Duruma göre farklı şarj stratejileri uygulanmış oluyor böylece. Pil tamamen boşaldığında hızlı bir şekilde şarj edilebiliyor ve ağır yük senaryolarında ise sıcaklık ve gerilim düşürülerek şarj verimliliği ve, e, pil sağlılığı güvence altına alınıyor böylece. sekiz çekirdekli MediaTek Helio G doksan dokuz Ultra işlemci kullanan Note on üç Pro sekiz gigabayt ve on iki gigabayt RAM seçenekleriyle geliyor. Depolama seçenekleri de iki yüz elli altı ve beş yüz on iki gigabayt. Depolama alanı microSD hafıza kartları ile bir terabayt daha genişletilebiliyor ki bu fotoğraf ve video çekimleriniz için neredeyse, e, hani böyle sınırsız bir depolama alanı sunuyor bize. Sonuç olarak Redmi Note on üç Pro fiyat performans olarak bakıldığında başarılı sonuçlar veren bir akıllı telefon modeli olmuş. Kutu içeriği, ekranı, pil süresi, şık tasarımı, gelişmiş ve detaylı kullanım sunan kamera özellikleriyle bu seviyede dikkat çeken bu modelle ilgili siz neler düşünüyorsunuz peki? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.